Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün uzun bir aradan sonra CS videosuyla karşınızdayız. 4 yıl oldu galiba.
Aynen.
Yanımda Ufuk var. Nasılsın kardeş?
İyiyim böyle. Sen nasılsın?
İyi vallahi ben de. Bugün nasıl oynayacağız CS'de? Bilgisayarla geri dönüş yaptık vallahi.
Vallahi 4 yıl sonra geri döndük.
Aynen öyle. Hadi başlıyorum artık. Maça geçelim buradan da.
Hadi bakalım.
Evet, maça geçtik. Yalnız rakipteki ilk pro fotoğrafına bakar mısın?
Görmüyorum ne var? Ya Kerem Turunç pislikleşmeyelim lütfen.
Evet ama yeni gördük.
Ya bırak CS'yi abi. Türkiye Euro'yu alıyormuş.
Harbi mi diyorsun?
Harbi bilgi geldi. Oğlum ne long'dan döndük.
Gel gel short. Aha adamları çıktı direkt.
Yalnız bir şey mi? Şakasız.
Direkt alırım ya galibiyetimi, direkt win.
Allah. Şakasız Hollanda'yı geçersek var ya
Bas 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 bas.
net bizde ya.
City baksana. İki asist yaptım daha ya.
Short olabilme ihtimali.
Kaçıyor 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 kaçıyor. Bitti bitti bitti. Go mid go mid.
Nereye gidiyor?
Short. Of. Çok iyi vurdu.
Çok iyi.
Evet arkadaşlar, bir moladan dolayı. İlk molada. Aha, ne oluyor?
Ya flash ne oğlum? Mid'den mi geldiler?
Mid'den geldi galiba, öldü.
Onun adına hızlı bir başlangıç oldu.
Hop, o da öldü oğlum. Bizim takım iyi mi lan bu sefer?
Harbi iyi gibi duruyor.
Bir tane tünelde var he.
Evet.
İki kişi, iki kişi, iki kişi. Sen git. Ay o solda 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 solda.
Oğlum Kerem Turunç çok kötü bir info.
Yanlış gördüm ya. Haritada solda gözüktü çünkü, o yüzden. Bak hala izi duruyor haritada. Solda gözüküyor. Geçti. Alırlar ya. Gördün mü?
Hı hı.
Arkadaşlar TikTok. Yani Twitter hesabına oradan hemen bir takipçi varsa.
Hayda. Twitter, TikTok diyoruz. Peki benim MIT'e bıçakla koşup ölme işini ne yapacağız tam olarak?
Oğlum canı yok. Mid low HP. Oo. Helal be. Ona vurmuşum işte bak, 72 vurmuşum ona.
Helal olsun. Kanka ben çok kötü oynuyorum ha.
Oğlum sen niye rushladın ya?
Ben rezil oynuyorum ya.
Sen niye rushladın ki?
Ne bileyim ama canım sıkıldı ama.
Oğlum lan 3 bir anda çıktı aynı anda.
Yapma ya.
Ne yapıyor oğlum bu?
Şunu hemen kötü profilde hemen bari. Raporla abi şunu. Ya oğlum ya, şunu nasıl öldüremiyorum ben ikidir ya. Helal lan.
No way, no way, wait.
Helal lan.
Ya çık önümden oğlum ya.
Of, ben öldüm ya.
Nasıl öldün oğlum daha?
AP var adamda.
Nerede? Ben peki nereden yedim kanka? Ben adam bile görmedim.
AP yedin oğlum.
Gerçekten nereden yedim?
İyi ölmedin.
Yani 4 canım kaldı kanka. Lan,
Oo, sağdan da yedin.
lan söylesene şunları şey ama bizim peynir lan. El gitti.
Nice.
Good job, bro.
Adam var. Geri dön.
One double door, one double door coming.
Sık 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 sık.
Double door come.
Hadi oğlum artık al onu, helal. Gir oradan, gir gir. Tünelden gir. Gir tünele. Sağa sola baka çık baka çık. Girsin içine. Girsin içine. Şifle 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 gir. Oğlum bir de çıksaydın neyse. Ne yapıyorsun lan? Sağda aşağıda galiba. Atlama.
Plant, please.
Dikkat et aşağıya.
Look short, please.
Sen şorta gösterme kendini.
Short and long.
Şorta gösterme kendini. Git git oradan. Ama yerinde dur AK'yle sıkarken. Heh, canı yok onun. Aldılar onu, aldılar. Anladım ara.
Yani zamanlamamın harikalığı şaka mı?
Çık vur. Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön. Gir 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 içeri gir. Oğlum.
Oğlum git deyince ben gittim ama.
Geri dön dedim lan. Midden geliyor.
Sorry.
Midden koşuyor. Dikkat. Garo sen çık vur onu tünelden.
Nerede?
Tünel çıkışında olabilir. Dikkat et.
Ya çıkışında bizim adamımız var.
Uf, işte bu AWP ya.
Ne diyorsun ya?
Bir tane daha var lan.
Ya ben var ya
Yardım edin.
Sorry.
Ölmeyeyim artık ama. B B B. Go B go B go B. Gardo bir tane adam kaldı orada. Git gitme gel.
Last ramp.
Öleceksin. Dedim öleceksin diye gitme dedim ama.
gitmedim ki. Olduğum yerden vurdu.
İşte bu ya. Hadi bakalım kolay gelsin. Sen neredesin?
Tüneldeyim.
Öldün mü? Aa eleman buradaymış lan.
One more tunnel.
Ya nasıl vurdu o beni? Helal.
Short one.
Gitti bu el ya. Arka marka nereden geldiler ama. Alo.
Hı.
Nerede be abi, bunu konuş azıcık.
İki kişi mi?
Bilmiyorum ki. Kişilermiş. Helalsin.
Ya. Öf. Long. Door. Dur. Yeah.
Lan bu adam.
Save.
Üf. Bu el her şeyi çek. Son elmiş. Çek çek, para da yok ki. Gel long'tan basak, onlar bize basıyor long'tan.
Bence B'den gidelim, mid'e dönelim.
Siz B'ye gidin o zaman, ben long gidiyorum. AWP'liyken üzerine iki tane taramalı koştular, onun intikamını alacağım. Şu bir. Al, AWP'liyi öldürdüm bir de. Orange come. Şu iki yine AWP'liyi öldürdüm. Abi intikam böyle bir şey ya. Ah, 3 AWP, çıkma çıkma çıkma. Oğlum yapma ya.
Kanka P90 su tabancası mı? Kaç kere vurdum lan adama?
Öldü.
Ya öldü de ben öldüremedim. Bana ne amına?
Long.
81, don't pick.
Hadi yaparsın ha. Nice.
Beni son elde alsalar ya amına.
Kim atıyordum ben varım burada.
I go long.
Nereye gidiyoruz ya?
Ben longa gidiyorum ya.
Ben mid gidiyorum. B galiba ya.
B.
B B B.
B, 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 B,
Oo.
Of, tünelde iki tane.
B, B, B.
Full B ya.
Don't die bro, don't die, don't die. Ya vurun şunu amına koyayım. One window.
Nasıl öldünüz lan?
Patır kütür öldük. Çünkü A'da
O ne kanka, nasıl ya?
Mesut komiser izliyor. B.
Ya ananı götünden sikeyim. Tunnel, upper tunnel one. Maybe Two.
Değil mi?
Bir kişi vardı, aldım da.
Of, short oğlum, çok fena short.
Allah Allah. 3 kişi var lan zaten, ne kadar fazla olabilir.
Short two short short.
Hepsi short işte demek ama.
Geliyorum. Aldım birini.
One more, one more. Kral zor oldu dedi.
Eyvallah kral.
Oğlum ikimiz almışız lan. Ben iki aldım, sen üç almışsın. Ne dedi lan sana? Kim ne dedi?
Biraz zor oldu dedi amına.
Taşıdık.
Altın böyle lavuk konuşuyor ya.
Kerem'le toplam 16 kill aldık bu el.
<laughs> Bir tane var basketçi.
Bu maç. Ee, B mi? Nasıl değil?
Değil mi?
Short ve long yok. B olması lazım.
Bir tane midde var.
Tunnel, tunnel, one tunnel, one tunnel. Upper tunnel.
Short'tan dönme ihtimalleri.
Bilmiyorum.
Kanka vurun artık ya.
Nerede?
Hiçbir fikrim yok.
Tüneldeydi en son. Base dönmüş olabilir T-Base'den. Long'a. Ha, bomba sizde değil. A döndü büyük ihtimal long'tan. T-Base'e.
Kafası mıydı lan o? Nerede lan?
Short, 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 short.
Ay adam görmedim ama.
Gitme gitme göz. Last upper tunnel.
Neydi hanım?
Upper.
O ne demek?
Alt.
Gösterme abi, sürüyor hala.
Herhalde, bilmiyorum ki.
Time.
At çekmek demek değil mi lan?
Ne bileyim olur.
Long, Kerem long.
Long clear, maybe short, maybe B.
B B.
B var.
Mid.
B'ye bak. Kerem B'ye bak.
B bakıyorum. Vurdum B'yi. Uf uf.
Aldım bir.
B komple öldürdüm oğlum ben B'yi. Ne yapayım daha ben ya.
Neresi lan?
Long. Of, T-base.
One car, one car low.
Adam oyundan çıktı lan. Adam vurdum, oyundan çıktı.
Aga sen git. Gök ufuk git git. Ben buraya bakarım. Ya da sen bak, hadi döndüm ben.
Yok yok dur.
Adam oto almış ya. Ya of.
Alo.
Heh.
Heh. Minnoş sandım ama.
Ne oldu lan?
Ses geliyor bahçeden, kedi sesi.
He. Aldık he.
Helal olsun. Gel lan gel, orası boş amına.
AFK olabilir he.
Long gibi sanki ama.
AFK vur hadi vur. Bıçak hadi. Helal. <laughs>
Eyvallah.
Evet. Kazandık. 3 maç.
Keşke sen vursaydın lan.
Niye lan?
Lider olacaktın.
Olsun olmayacak. Aha, usta için gümüş oldum lan Dust 2'de.
Ben de gümüş 4 oldum.
İyiymiş. Yani bitti bu iş. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Böyle video oldu.
Mis gibi video.
Vallahi Allah'a emanet olun. Devamı gelecek öyle düşünülüyor.
İnşallah.
Allah'a emanetsiniz, görüşürüz.
Görüşürüz.